Muhteşemsin.
Yapma ya. Sahi mi?
Ne oldu? İnanmadın mı?
Yani... Yani biraz saçma geldi.
Saçma olan ne?
Ya şimdi yarın mesela ben gideceğim bu gök yeni gökdelenle plazanın bir tanesinin on sekizinci katında cam sileceğim. Bir de muhteşemim yani muhteşem cam silici. <laughs> Ya da muhteşem kağıt toplayıcısı. Artık hangisi denk gelirse.
Ben sana buradaki en güzel kadınsın demedim ki. Sana muhteşemsin dedim. Sadece sen olduğun için, kendin olduğun için. Ayrıca keşke beni dinleyip ya şu yaptığın işleri bıraksan. Yani.
O değil de sen bir dakika ya. Sen ne dedin biraz önce?
Ne dedim? Ee, yaptığın işleri bıraksan.
Hayır ondan önce ne dedin?
Ee, kendin olduğun için.
Ya önce önce daha en başta ne dedin?
Melek.
Ha?
Bak ben bir yaş daha aldım. Bugün benim doğum günüm. Yaşlandım. Hatırlat.
Ya buradaki en güzel kadın ben değil miyim şimdi yani? Sen niye öyle dedin ki? Niye öyle laf ettin? Hayır dur dur bir dakika bir dakika gülme gülme bana bir söyle. Ya bir söyle ya, hatta bana bir göstersen ya. Bana bir göster bakayım o güzel kadınları sen, ben onların bir gözlerini mi oyuyorum? Belki yarın giderim onlardan birinin camını silerim tesadüf olarak da. Olabilir.
Patron.
Zeki ne haber?
Sağ olasın.
Seni Melek'le tanıştırmadım değil mi?
Hayır, daha önce birkaç kez karşılaştık ama tanışma fırsatımız olmadı. Nasılsın Melek?
Merhaba, iyiyim, iyiyim çok teşekkür ederim.
Patron, birkaç dakikalığını seni alabilir miyim? Söz veriyorum hemen geri yollayacağım Melek.
Tamam, tamam.
Melek, kusura bakma geliyorum hemen.
Yok canım de olur mu kısır? Tamam.
Ee, nasıl gidiyor?
Duyamadım.
Onur'la nasıl gidiyor diyor.
Ha. Ee, şimdi bu soruyu bana bir tane çok yakın arkadaşım var. Yani neredeyse çocukluk arkadaşım diyebiliriz. O da sordu geçenlerde. O zaman ben ona verdiğim dediğim cevabı size de söylesem olur, değil mi?
Cevap neydi?
Sana ne?
Anlamadım.
Sana ne? Yani cevap olarak yani düşünebilirsiniz. Düşünün. Çöpçü güzeline bak, dili de kürek gibi. Melek nasıl gidiyor? Ya iyiydi aslında matmazel ama şu an pek iyi denilemez. Ma sen onları aldırma. Onların hepsi gizli işsiz. De, dişsiz mi?
İşsiz yok yok, iş yok. Gizli işsiz. Gizli işsiz ne ya?
İtiraf etmeliyim ki ben kendi doğum günüm dahil bütün kutlamalardan sıkılan biriyim. Ancak yeni yaşımdan hiç şikayetçi değilim. Zira özlemini çektiğim bütün güzellikleri bir arada sundu bana. Önce seneler evvel kaybettiğim oğlumu. Hikayeyi az çok biliyorsunuz. Sonra da sevdiğim kadını. Melek, rica etsem buraya gelebilir misin? Sana her şey için teşekkür etmek istiyorum. Mumlarınızı üfleyelim mi?
Nice mutlu yıllar kardeşim. Hep mutlu ol.
Sağ ol Zeki'cim. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Ay şekerim, bir ara evlenme teklif edecek sandım sana.
Ay yok daha neler.
Olur mu olur hayatım, ne evlilikler görüyoruz etrafta.
Sahi evlilik falan yok mu ufukta? Hiç konuşmadınız mı?
Bir şey soracağım. Siz benimle uğraşıyorsunuz mu, ben mi alınganlık mı? Yok bayağı uğraşıyorsunuz siz benimle yani. Resmen sataşıyorsunuz, değil mi?
Ay muhatap olmayalım şunla.
Ulaşmaya gelmez, çirkefleşir bu.
Gidelim buradan.
Bir dakika bir dakika, öyle laf sokup gitmekle olmuyor yalnız bu işler güzelim.
Seninle bir derdimiz yok bizim.
Ya? Ya kimle derdiniz var? Ya sabahtan beri, gecenin başından beri yediniz bitirdiniz lan beni.
Melek, Melek sakin ol.
Delirmiş bu.
Delirdim. Ben delirdim. Ha? Ha ben delirdim ben evet. Ben delirdim. Niye delirdim ben ha? Siz mi delirttiniz beni? Ulan ben ne yaptım size? Ne yaptım ben size ya? Canım bahçenize mi girdim izinsiz? Sınırınızı mı çiğnedim? Ne yaptım? Alansa, bireysel alanınıza mı girdim size?
Melek lütfen, lütfen yeter.
Ya Dur!
Ya Onur, sokaktan alıp bulduğunu getirirsen olacağı bu.
Haddini bilinci.
Çöplüğüne dönsen kızım çöplüğüne. İşin yok senin burada.
Öykü, kes artık.
Sen kendin çöpsün be. Senin var ya senin için, dışın, senin kalbin çöplük, çöplük.
Melek, lütfen sus artık.
Ya neyi sus? Neyi sus Allah aşkına bırak ya. Beni niye susturuyorsun? Onları sustursana.
Karıdaki yüzsüzlüğe bak. Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor.
Kim lan dağdan gelmiş? Löpçük Bey'in, Löpçük Beyinler.
Ay rezalet.
Melek lütfen.
Ya ne? Ne var?
İyi ki doğdun Onur Bey. İyi. Onur Bey, ya ben de size bir doğum günü sürprizi yapayım dedim. Efendim huzurlarınızda Türkiye'nin bir numaralı dansözü Şahbanu. Nereye? Abla. Ha.
Melek, Melek.
Ya Onur Bey, iyi ki doğdun. Hulusi amca ne oldu ya, vefat falan mı var? Biri mi öldü? Hayırdır?
Ee, ne yapıyoruz Osman? Yani ben oynayayım mı, oynamayayım mı?
Nasıl yapalım? İki dönsün mü şöyle hazır gelmişken madem?
Böyle olmaz Melek. Böyle olmaz.
Nasıl olurmuş? Ben bilmiyorum başka yollar. Nasıl olurmuş söylesene, dediklerini duymadın mı?
Duydum. Rezilce şeyler söylediler. Sen haklısın. Ama bu iş böyle halledilmez.
Nasıl halledilirmiş söyle? Kibar yollardan mı? Ben bilmiyorum öyle kibar mibar yollar. Geceni berbat ettim, özür dilerim, gidiyorum.
Bana bırakabilirdin. Bana. Ben halledebilirdim. Edecektim de.
Ya ben çocuk muyum ben? Çocuk muyum ben? Olur sokakta dayak yiyip sümüğü aka aka koşa koşa sana mı sığınayım? O değilim ben. Benden beklediğim buysa ben o değilim.